Squid Game'e hoş geldiniz. Kazanan 45.6 milyar won alacak. Hayvan gibi bir adası oldu. İşsiz gibi 456 oyuncu toplayan Salih abimiz metrolarda dolaşıp futbolcu kart çevirme oyunu oynatıp insanlara para veriyor. Şimdi bunu gören Koreli insanlar enayi gibi gidip bu Salih abiye kanıyorlar. Bunu gören Salih abi ne yapar?
Alttaki şu numarayı arayıp oyuna katılın
demez mi? Bizim Koreli mal insanlar buna da inanmaz mı? İnanır aga, inanır. Şimdi bu PlayStation tuşları o sırada ekrana geliyor. Tabi bu PlayStation tuşları kazanan geberiyor demek yerine kazanan eğleniyor diyor. Neyse, bizim ana karakter Bedran bir kere oyunu kazanmış, enayi gibi yine katılıyor. Oğlum giderim ben o parayla giderim Türkiye'yi satın alırım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Gelelim bizim asıl konuya. Türkiye'de olsaydı bu PlayStation tuşları böyle bir adayı nereden bulacaklar? Türkiye'de böyle bir ada yok. Aynı zamanda sen Türkiye'de nasıl 45.6 milyon won bulacaksın? Bu para neredeyse Elon Musk'ta yok anasını satayım. Sen nasıl bulacaksın? Elon Musk'ta bu kadar yok. Ahem, neyse. Türkiye'de bu adam metrolarda nasıl gezsin? Bu adam daha yoldaki teyzeyi Türkiye'de karşıya geçiremez. Nereden bulsun 456 kişi? Gelelim bizim Jale Hanım'a. Bu nasıl hamile oğlum? Yani bunun karnına top mu koymuşlar? Bir bakıyorsun bebek CGI çıkmış. Sen bebeğe 0 yaşında nasıl 45.6 milyar won kazandırdın be adam? Bir kere Türkiye'de olsa şu silah olmazdı. Bu arada bu eleştiriyi yapmak için geç kaldım, kusura bakmayın. <clears throat> Devam edelim. Böyle bir mekan Türkiye'de olsaydı Yusuf Tekin orayı yıktırıp okul yaptırırdı. Yani Squid Game gibi bir mekan Türkiye'de olmazdı.